Mandalina gibi mis kokarım. Tadımlık değil, doyumluk.
Hani mandalina nerede?
Tadına bakabilir miyim? Doyurabilecek mi? Deme öyle. İnsanın canı çekiyor. Senin gibi sulu tarafını. Merhaba. Doya doya doyururuz.
Herkes tadına bakmak istiyor. Tuzuna bakan yok.
Önce mandalina ikiye bölerim. Sonra dilimler yerim. Sonra onun üzerine iki de portakal yerim. Her zaman iki portakal yerim. Yatmadan önce.
Mandalina sevmem. Ekşi oluyor. Ben tatlı severim.
Selam. Zaten doyumluk olmalı canım. Arkadaş olmak isterim. Selam Antalya. Benimle evlenir misin?
Sana doyum olmaz bebeğim.
Sizin gibi kadınlar yüzünden güvenimi kaybettim.
Kullanma, tarihin geçmiş.
Köylü şehirlerin efendisi olduğunu biliyor mu cancağızım? Köylünün tadını bilen bilir be gülüm. Ben de mangalda pişmiş kestane gibiyim. Uyar mı arkadaş? Daha çok mandalina değil de mandaya benziyorum.